Şöyle yapayım ben. Evet, teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Ee, Biliyorsunuz bugün Berlin International Üniversitesi ile MÜSİAD arasında bir iyi niyet anlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Burada bizim var olma sebebimiz, e, birinci var olma sebebimiz buradaki gençlerimizin eğitimine katkı sunmak. E, Berlin International Bahçeşehir Üniversitesi grubunun dünyadaki beşinci üniversitesi. Burada akredite bir Alman üniversitesi. E, burada en eksik kaldığımız konulardan bir tanesi gençlerimizin eğitim düzeyi ve onların e, sadece gençlerimizin değil ailelerimizin de bilinçlenmesine katkı sağlamak. Burada üniversite olarak üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyoruz ama buradaki önemli kısım S T K'ların e, özellikle MÜSİAD gibi çok kapsayıcı, Almanya'da birçok kesime ulaşabilen e, S T K'ların e, inisiyatif kullanıp e, üyelerine, buradaki vatandaşlarımıza ulaşmakta e, katkı sağlamaları. Özellikle Genç MÜSİAD gibi e, değerli bir birime de sahipler. Bunlarla da e, buradaki gençlerimizin sadece eğitim, üniversite eğitimi olarak düşünmeyin. Buradaki süreçte hangi alanda neye ihtiyaçları varsa bu alanlarda eğitim vermelerine, buradaki programlarına destek olmak istiyoruz. Hem fiziki kampüsümüzle hem buradaki akademik kadromuzla hem de bilgi birikimimizle ihtiyaçlarına veya burada bizim yapabileceğimiz ortak projelere bir adım atmış olduk bugün.
Peki bu anlaşma fikri nereden doğdu?
Bir üniversite hayatta kalabilmesi için sadece öğrenciye ihtiyaç duymaz, tüm toplumla barışık bir şekilde yaşamaya ihtiyaç duyar. Toplumun en büyük e, organı S T K'lardır, toplumu yönlendiren. E, bu anlaşmanın gerekliliği çok natürel bir şekilde var zaten ama önemli olan S T K'larımızın bu alana ilgi gösteren, MÜSİAD gibi önemli bir kuruluşumuzun eğitime ilgi göstererek e, bizim gibi bir üniversiteyle bu işbirliğini yapmış olması. Yoksa bu ihtiyaç her zaman baki.
Peki çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ee, Bu anlaşmadan beklentileriniz nelerdir?
Aslında beklenti gayet e, işin doğasında var. Yani bilim dünyası, üniversite demek bilim dünyası ve bilim dünyasıyla yakın ilişkiler içerisinde olmanın her zaman için e, karşılıklı e, win-win situasyona getirebiliyor. Çünkü iş dünyası işlerini geliştirmek ister. Yani bilimsel olmasını ister, daha da geliştirmek ister. Aynı zamanda toplumun gelişmesini ister. Toplum gelişince iş dünyasına yeni insan kaynakları oluşuyor. Bu insan kaynakları oluşunca otomatikman iş dünyası da kendini geliştiriyor. Yani e, nereden bakarsanız bir dairenin içerisinde hepsi oluşuyor otomatikman.
Peki bu anlaşma için Berlin International'ı seçmenizin sebebi nedir?
E, Berlin International seçmemizin e, sebebi kendileri zaten Türkiye kökenli oldukları için, bir de bizim toplumumuzda Türk olduğu için onun e, en önemli sebeplerinden birisidir. Aynı zamanda yani e, daha kolay anlaşabiliyorsunuz. E, en başlı sebebi bunlar diyebilirim.
Peki, teşekkürler, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun.
Öncelikle seyircilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, Doçent Doktor Levent Eraslan ben. Anadolu Üniversitesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Merkezi Müdürüyüm. Merkezimiz Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Şafak Ertem Çomaklı Hoca'nın bir projesi olarak hayata geçti ve dünyada ve Türkiye'de bir ilk. Çünkü konsept olarak sosyal medyanın felsefesi, sosyolojisi, işleyişi ve aynı zamanda dijital dünyanın çeşitli avantaj ve dezavantajlarını uygulama olarak ele alan bir akademik birimin başındayım.
Peki dijital demişken bize dijital tehlikeden biraz bahseder misiniz?
Dijital tehlike şu anda cebinizde. Yani sürekli olarak kullandığımız telefonlarımız, Wi-Fi, o A D S L ile beraber artık sürekli olarak yanımızda devam eden bir özellik taşımakta. Bu yüzden e, dijital dünyadaki tehlikeler kriminal iletişime çok açık. Yani bu hem web üzerinden, internet üzerinden ve son günlerde de dünyanın üçte ikisinin biliyorsunuz online olduğu sosyal medya üzerinden devam etmektedir. Yani terör örgütlerinden tutun suç örgütlerine, aklınıza gelen her kötü niyetli insanlar şu anda sosyal medya üzerinden kriminal iletişim kurmaktalar.
Peki nasıl önemli, önlemler alabiliriz bu durum karşısında?
Evet, yapacağımız en önemli şey bilinçli olmak. Merkezimizin de birinci amacı bu. Bilinçli bir şekilde çocuklarımıza sosyal medyayı etkin kullanmayı öğretirsek, bakın yasaklama demiyorum, engelleme demiyorum, ketleme demiyorum, anlatırsak faydalı. Çünkü bu telefon o kadar ilginç bir şey ki online her sürece girebiliyorsunuz, engelleyemiyorsunuz. Bu yüzden yasaklamak yerine anlatmak, engellemek yerine de çocuklara bunu farklı bir şekilde vermemiz lazım. Ama bundan önce ebeveynlerin bunları bilmesi gerekmektedir. Mesela kriminal saat dediğimiz sıfır iki sıfır beş arasında anne ve babalar uyurken çocuklar kriminal dünyaya adım atabiliyorlar ne yazık ki.
Peki blockchain ve Bitcoin hakkındaki araştırmalarla ilgili ne tür bir bilgi verebilirsiniz bize?
Evet, Bitcoin, blockchain dediğimiz yeni dünyanın yeni para sistemi. Online ve sanal para uygulamaları. Bu yüzden artık dünyada e, kağıt para değil, dijital para ön plana çıkmakta. Amerika, Rusya ve Çin'de bunların merkezleri var. Bu para birimini anlayan e, ülkeler buna dönük çalışmalar ve araştırmalar yapıyorlar. Çünkü artık sadece kağıt madeni para değil, e, siber para dediğimiz, kriminal para dediğimiz para sistemleri de dolaşımda. Bunu anlayamazsak ekonomik olarak da çok geriye gideceğiz ilerleyen günlerde.
Çok teşekkürler.
Öncelikle seyircilerimiz için kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şafak Ertan Çomaklı, Eskişehir'den geliyoruz buraya.
Hoş geldiniz. Peki bize Batı Avrupa programı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
bin dokuz yüz seksenlerde Anadolu Üniversitesi'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin vermiş olduğu bir misyonla e, yurt dışındaki soydaşlarına bir eğitim imkanı tanıması için bir açılım yapılmış. Bu açılım tabii zamanla çağa da uyarak e, devam etmiş. Önce mektupla eğitim, videolu eğitim, internet eğitimdi. Şu anda da biz de üst üzerimize düşen bir vazifeyle dijital eğitimle şu anda soydaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Burada bizim için önemli olan husus şu, Batı Avrupa programları dediğimiz, önem verdiğimiz e, alanda Almanya'da yaşayan özellikle Türkler çok önem arz ediyor. Biz de bunların e, lisans eğitimi ve lisansüstü eğitim için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. O nedenle burada kendimizi tanıtmak için e, bulunuyoruz. Bizi de davet ettiler. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Peki bu programa katılmak isteyen öğrenciler için hangi koşullar vardır?
Evet. Bu programa katılmak isteyen öğrenciler için öncelikle e, bir lise mezunu olmaları gerekiyor. İkinci olarak da e, ya Türkiye'de yapılmış olan bir sınava yahut da bizim yapmış olduğumuz seçme sınavına girmeleri gerekiyor. Yani çok ağır bir sınav değil, yapmış olduğumuz genel kültür ve genel yetenekle Türkçe bilgisini ölçme kapsamında bir sınavımız var. Oraya girmeleri gerekiyor. E, genellikle yüzde doksanda bu sınavı geçiyorlar. Geçenlerde bizim programlarımız içerisinden seçerek o programa dahil olup e, üniversiteyi okumaya başlıyorlar.
Peki programa nasıl başvurabilir öğrenciler?
E, bizim internet sitemizde ilan ettiğimiz e, tarihler var. Mesela bir tanesi yirmi iki Haziran'da e, sınavımız yapılacak. yirmi iki Haziran Cumartesi günü e, Avrupa'da da yapıyoruz. Anadolu Üniversitesi seçme sınavları diye. Bu sınavlara girdiklerinde e, bizim de belli bir şey geçtiklerinde bizim sistemimize dahil olma hakkını kazanıyorlar. Ama biz burada Eylül ve Ekim ayında da bir sınav yapmayı yine planlıyoruz. Özellikle Almanya'da yaşayan Türkler için e, ikinci bir sınav yapacağız. İlk kez olacak bu. Onu da yine internet sitesinden e, ilan edeceğiz.
Peki Batı Avrupa programının tam olarak amacı nedir, hedefi nedir?
Şimdi Batı Avrupa programının amacı özellikle Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan ama özellikle Almanya'da yaşayan Türklerin üniversite eğitimi görmesini e, hedefliyoruz biz. Biz e, mesela burada bizim yaş aralığımız çok geniş. on sekiz doksan yaş arasında öğrencimiz var. bir milyon yüz on bin öğrencimiz var. Bu Batı Avrupa programlarında da ev hanımı olan birisinin veyahut da e, bir yerde çalışan bir işçi arkadaşımızın, bir yerde çalışan bir memur e, vatandaşımızın kendi e, bünyesinde eğitim almasını, bu eğitimi sürdürmesini, entelektüel bilgi birikimini artırmasını istiyoruz. Yani bizim diplomamızla iş bulmasından ziyade bizim diplomamızla iş bulabilirler fakat asıl amacımız bizim diplomamızla entelektüel bilgi birikimlerini artırmalar. Yani konuşurken üniversiteli birisi olarak konuşmalarını arzu ediyoruz ve biz de bu konuda çalışmalar yapıyoruz.
Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Turgut Bey, hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun tekrar.
Allah razı olsun.